Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılı bugün genel kurulda gerçekleştirilecek özel oturumda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı konuşmayla başlayacak. Ve geçen 1 Ekim'de MHP lideri Bahçeli'nin terörsüz Türkiye sürecinin işaret fişeği niteliği taşıyan DEM Partililerle tokalaşmasının damga vurduğu açılış oturumu bu kez CHP'nin katılmama kararıyla kayıtlara geçecek.
Tabii yani gönül ister ki böyle birlik beraberlik içerisinde olsun ama tabii siyaset çok rigidleşti Türkiye'de. Siyasetin ipin ucu kaçtı diyor ya, rigidleşti. Sayın Cumhurbaşkanımın yerinde olsam ben girerim meclise, hiç salona inmeden hepsini odalarında giderim, bir kahvelerini içerim. <laughs> Her birinin sorumlu odaları var işte, İYİ Parti'nin, CHP'nin odalarında ekibiyle beraber gider otururum, ondan sonra meclise inerim. O bence geçen dönemde seferde açılışta yarı CHP'liler gelmiş, yarı gelmemişti, biraz şey oldu. Bir de İşçi Partisi de girmiyor. O da girmeyecek. Yani doğru değil tabii. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın şunu söylüyorum.
Buyurun.
Açılış günü yasal protokol günüdür. Şahıs günü değil. Yani Cumhurbaşkanı makamına saygı günüdür. Yani şahıs o makamda kim olursa ona saygıdır.
Hocam saygı çok önemli ve çok büyük bir kavramdır. Bunu herkes algılayamayabilir yani.
Tabii yani.
Şimdi bu konuda da çok fazla yorum yapmaya gerek duymuyorum diye düşünüyorum.
Yok algılamada değil de siyaset Türkiye'de rigidleşti Ayten Hanım. Gerçekten rigidleşti.
Peki. Vallahi giderseniz de değil mi baş tacı olur, gitmezseniz de oturursunuz. Kendiniz bilirsiniz diyelim. Ne diyelim hocam?
Takdir onların.
Yani zorla yaka paça götürecek halleri yok herhalde değil mi?
Koskoca parti.
Yani şimdi parti üstüne düşen görevi layıkıyla,
<laughs> Bazen böyle son ana kadar değişiyorlar Ayten Hanım. Onu bekleyeceğiz.
yakışanıyla yapar. Son dakika gidecektir belki de. Artık gider mi gitmez mi kendi tercihleridir.
İnşallah giderler. Küskünlük yeri değil siyaset yani.
Bir de meclisten bahsediyoruz hocam. Yani tam örnek olabilecek bir yer.
Ne bizim
Hani diyorum ya Türk halkı için biri gider biri gitmez.
işte onların
Bilemiyorum yani. Ben yorumsuz bu konuda. Peki devam edelim.
tamam.